YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Ee, yayınlamak için sabırsızlandığım çok güzel bir tarifim var. Biraz farklı ama inanılmaz lezzetli. Ee, hem iftarda olabilir, sahurda olabilir. Ara sıcak olarak da yapabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Öncelikle krebi yapıyorum. üç yumurta, bir çay kaşığı toz şeker, iki su bardağı un, üç su bardağı süt. Ee, bu malzemeleri mikserle çırpalım. Ben krepte yağ kullanmıyorum. E, yağsız bir şekilde bu malzemelerle krebimizi çırpalım. Ve çok e, yoğun kıvamda da bir krep harcı hazırlamıyorum ki e, kreplerimiz ince olsun. Daha sonra e, bir tavada önlü arkalı kreplerimizi pişirelim. Bu ölçüden on dört tane kadar e, krep çıkıyor. on dört on beş, e, biraz daha kalın dökerseniz biraz daha az. Önlü arkalı çok fazla kızartmadan, rengini döndürmeden kreplerimizi pişirelim. Bu tarifteki tek oyalayıcı kısım burası, krepleri yapmak. Ee, aynı gün yapmak yerine bir gün önceden de yapıp bekletebilirsiniz. Ee, bu tarifte bol miktarda biber kullanıyorum. Ee, tencerenin içine bir iki yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Bir kase e, yeşil biber ve e, daha az miktarda kırmızı biber ekledim. E, kuru domates varsa elinizde kullanabilirsiniz. Bir küçük kase kadar da kuru domatesi e, küçük küçük doğradım. E, elinizde yoksa koymasan, e, koymasanız da olur. Şimdi biberleri biraz pişirdim. Ocakta kavurdum. E, o diriliğini biraz yitirdiler. Çünkü fırında çok uzun kalmayacağı için e, çok diri kalabilirdi yemeğin içinde. O yüzden bir ön pişirme yaptım. E, daha sonra yine küçük bir kase kadar taze soğan ekledim. Ben içi için sucuk kullanıyorum. E, pastırma kullanabilirsiniz, sucuk kullanabilirsiniz. E, göz kararı aslında burada e, malzeme miktarlarını verdim ama e, dediğim gibi daha az sayıda krepli hazırlayabilirsiniz. Çünkü bayağı fazla çıkıyor. Sucukları da uzun uzun doğradım. Pastırmayla da dediğim gibi yine e, çok güzel olacak e, bir tarif. Biberlerin üzerine sucukları ekledikten sonra karıştırıyorum. Artık kreplerimizi sarmaya başlayacağız.
iki kaşık kadar iç malzemeden ekledim. Daha sonra e, tabii bu malzemelerin yanına en çok yakışacak, yakışacak şey kaşar peyniri. E, bir tutam da kaşar peyniri ekledim ve kare bir şekilde sardım. E, diğer krepleri de yine aynı şekilde sardım. E, üzeri için domates sos hazırladım ve e, o yüzden lezzeti çok çok güzel oldu. E, ben tavsiye ederim. Sadece bu şekilde fırına gönderdiğiniz zaman biraz yavan olabilir. E, krepler biraz yavan kalabilir. Ama üzerine güzel bir sosla pişirdiğinizde inanın çok çok lezzetli oluyor. Bir ana yemekte ara sıcak olarak yapabilirsiniz. E, sucuk yerine dediğim gibi pastırma kullanabilirsiniz. Sahur, iftarlık, e, her zaman yapılabilecek çok güzel alternatif bir tarif. Görseli de çok güzel oluyor. Sırayla krepleri katlıyorum. Sayınız çok değilse daha az miktarda e, krebin ölçüsünü, krep hamurunun ölçüsünü düşürüp e, kendinize göre de hazırlayabilirsiniz. Malzeme olarak da e, ben bu malzemeleri kullandım ama ilaveten sevdiğiniz farklı şeyler varsa onlardan da ekleyebilirsiniz. Küçük bir fırın tepsisine birbirine bitişik şekilde dizdim. Çok fazla fırında kalmayacak dediğim gibi on dakika, on beş dakika üzeri kızarsın isterseniz biraz daha fazla tutabilirsiniz. Krepleriniz hazır olduktan sonra hazırlaması ve pişmesi oldukça kısa bir tarif. Ben sadece bu kadarını pişirdim. Kalanları buzdolabına koydum. Lezzetin geçmesi için tam ortadan böyle çapraz olacak şekilde kestim. Üzerine domates sos dökeceğim. Görseliyle de e, inanılmaz lezzetli. Ramazan ayında da bence çok çok yakışacak e, bir tarif oldu. Ben çok fazla sucuk kullanmıyorum. Sucuk çok fazla sevmiyorum. E, ama bu tarif de inanılmaz lezzetli oldu. Çok yakıştı biber, sucuk. Zaten biber miktarı çok fazlaydı. E, lezzet dengesi çok yerinde oldu. Biz gerçekten tadını çok beğendik.
Üzeri için de domates sos hazırladım. Ee, bir çay bardağı domates sosunun içine bir çay kaşığı şeker, biraz kırmızı biber ve tuz koydum. Ocakta biraz domates suyunu çekene kadar pişirdim. Ben domates sosta kullandığım malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Kreplerin üzerine güzelce kapladıktan sonra kaşar peynirinden biraz ayırmıştım. Üzerine birer tutam çok fazla olmayacak şekilde koyup daha sonra fırında pişireceğiz. Ramazan ayında ben böyle tarifleri çok seviyorum. Krepli, e, domatesli, kaşar peynirli. E, benim damak tadıma çok uyuyor. Genelde de çok seviliyor. E, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Yemeğimiz artık fırına gitmek için hazır. yüz seksen derecede fanlı ayarda e, ortalama on dakika kadar fırında tutalım. Yemeği fırından çıkarttım. Ee, sadece kaşar peynirler eridi. Çok fazla üzerinin kızarmasını istemedim. Ee, sunumu da çok güzel. Lezzetiyle, sunumuyla bence e, on numara bir tarif oldu. Şöyle sizlere de detaylı göstereyim. Sucuk e, tabii yağını, suyunu verdi. Biberleri de kavurmuştum. O yüzden iç lezzeti de çok yerinde. Domates sosu da çok yakıştı. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.